Mars Dünya'dan hemen sonra gelen Güneş sistemindeki dördüncü gezegendir. Boyutu yaklaşık olarak Dünya'nın altıda biridir. Adını kan kırmızı rengine uygun olarak Roma mitolojisindeki savaş tanrısı Mars'tan almıştır. Onu kendine has kılan kızıllığı toprağında bulunan oksitlenmiş demirden gelir. Mars tüm Güneş sistemindeki en yüksek dağa ev sahipliği yapar. Bu da bir sürü başarısız denemeden sonra bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk defa dünya dışında bir gezegenin yörüngesine girmeyi başaran bir uzay aracı olan Mariner dokuz sayesinde keşfedildi ve adını Yunan mitolojisinde tanrılara ev sahipliği yapan Olympus'tan aldı. Olympus Mons isimli bu sönmüş yanardağ dünyadaki en yüksek dağ olan Everest'in tam üç katıdır. Onun diğer ilginç bir özelliği ise bu kadar uzun ve büyük olmasına rağmen eğiminin çok düşük olmasıdır. Eğer Olympus Mons dağının zirvesine tırmanmış olsaydık, kafamızı aşağı eğdiğimizde düz bir ovadan başka bir şey göremezdik. Bunun sebebini Olympus Mons'un çok geniş bir alana yayılmasına bağlayabiliriz. Mars Dünya'dan hemen sonra gelse de oldukça soğuk bir gezegendir. Ortalama sıcaklığına eksi altmış üç santigrat derece diyebiliriz. Yüzeyi bir hayli tozludur ancak toz deyince aklımıza kum gelmemelidir. Mars'ın tozları mikroskobik boyuttadır. Onun tozlarını sigara dumanı gibi hayal edebiliriz. Her şeye nüfuz eder. Eğer günün birinde Mars'ta yaşamamız söz konusu olursa halletmemiz gereken en önemli sorunlardan birisi bu toz olacaktır. Tıpkı Dünya'da olduğu gibi Mars'ta da bulutlar ve rüzgarlar vardır. Kötü bir rüzgar çıktığında toz her yere dağılır ve fırtınalar başlar. Ufak fırtınalar yaklaşık her üç yılda bir küresel boyuta ulaşır. Yani tüm gezegeni sarar. Az önce bahsettiğimiz gibi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yollanan Mariner dokuz, Mars'ın yörüngesine ulaştığında dev bir toz fırtınası vardı ve yüzeyi tamamen kaplamıştı. Uzun bir süre tozdan başka bir şey görülmedi. Toz çekilmeye başladığında ise üç nokta görünmeye başladı. Bu noktalar Mars'ta bulunan üç büyük volkanik dağdır. Mars'taki yer çekimi dünyadaki yer çekiminin üçte biridir. Eğer Mars'ta bir kaya parçasını yüksek bir yerden bırakırsak yere düşüşü dünyadakinden daha yavaş olacaktır. Başka bir örnek vermek gerekirse dünyada kırk beş kilogram ağırlığında olan bir cisim Mars'ta yaklaşık olarak on yedi kilogramdır. Mars'ın dünya ile ortak bir noktasından söz edersek kutup buzullarını örnek olarak verebiliriz. Mars'ta da tıpkı dünyadaki gibi bir çift kutup buzulu bulunur. Ancak dünyadaki su temelliyken Mars'takiler kuru buz temellidir. Yani bol miktarda karbondioksit içeren buzullardır. Mars güneşe yaklaştıkça güney yarımküre ısınır ve buzulları buharlaşmaya başlar. Kış mevsiminde ise buharlaşan karbondioksit kar olarak yüzeye düşer ve kutup buzulları eski büyüklüğüne dönmeye başlar.
Mars'ın Phobos ve Deimos adında iki küçük uydusu vardır. Hafif olmamalarına rağmen küresel forma girmek için yeterli çekim kuvvetleri olmadığından gözümüze bir hayli şekilsiz geliyor olabilir. Hatta onları uydudan çok birer patatese benzetebiliriz. Şekilsiz görünüşlerin aksine aslında isimlerini Yunan mitolojisinde savaş tanrısı olarak bilinen Ares'in iki çocuğundan almıştır. Phobos korku, Deimos ise dehşet anlamına gelir. Peki Phobos ve Deimos nasıl Mars'ın uydusu olmuştur? Öncelikle uydular nasıl oluşur ondan bahsedelim. Uydular çekim gücü sonucunda meydana gelir. Genelde gezegenlerin oluşumundan arta kalan enkazların birleşmesiyle oluşurlar. Ancak çekim gücü başka bir yolla daha uydu yaratır. Onları esir alarak. İlerleyen bir asteroid ya da kuyruklu yıldız hayal edelim. Rotasından çıkıp bir gezegene doğru yaklaştığında gezegenin çekim gücü onu ele geçirir. Eğer yeterli bir çekim gücü mevcut değilse asteroid kaçabilir. Çekim gücü fazla olursa da gezegenle çarpışmasına sebep olabilir. Ayarında bir çekim gücü ise kuyruklu yıldızı ya da asteroidi gezegenin etrafında bir yörüngeye yerleştirir ve yeni bir uydu meydana getirir. İşte Phobos ve Deimos bu şekilde Mars'ın uydusu olmuşlardır. Ve onlar Mars tarafından esir alınan asteroidlerdir. Deimos, Mars'ın etrafında dönerken gittikçe uzaklaşmaktadır ve eninde sonunda ondan kurtulup uzaydaki yolculuğuna devam edecektir. Phobos ise içe doğru ilerlemekte ve her dönüşünde Mars'a gittikçe yakınlaşmaktadır. İleride bir gün Mars'a çarpacaktır. Tabii bu yaklaşık elli milyon yıl sonra gerçekleşecek. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Son olarak sizleri Mars'ın sesiyle baş başa bırakıyorum.